Tantrik seks koçunuz Fatih ben. Bugünkü videoda solo pratikten bahsedeceğim ya da diğer adıyla tantrik mastürbasyon. Şimdi tantra nedir? Cinsellikle ilgili olarak konuştuğumuzda normal dışı bir cinsel deneyim yaşamak. Normal dışı derken de aslında kalbimizi açan, ruhumuzu uyandıran, sıra dışı deneyimlere kapı açan ve tabii ki partnerimize çok daha derin bağ kurmamızı sağlayan bir yaklaşım. Fakat bu kolay değil, özellikle erkekler için. O yüzden de bir partnerle pratik yapmak kadar önemli olan, belki daha önemli olan başka bir konu solo pratik. Yani tek başımıza. Neden? Çünkü tek başına enerjiyi kontrol etmek çok daha kolay. Benim partneri olan danışanlarıma da bunu önerdiğim bir teknik. Yani evet, partnerinle sevişiyorsun haftada birkaç kez ama haftada bir kez de olsa bu solo pratiği yap ki olayın mantığını anla ve çalışmış ol tantrayı diye. Partnerin yoksa da bunu haftada iki üç kere yapabilirsin. Her gün yapmaya gerek yok. Çok fazla e, zevk aslında dopamin rezervlerimizi tüketiyor. O yüzden de sürekli her gün mastürbasyon yapmayı önermiyorum. üç ya da dört kez haftada yapabilirsin. Peki nedir solo pratik? Öncelikle ritüelistik olmasında fayda var. Yani bu zamanı ve mekanı tamamen kendine ayırıyorsun. Yatak odana kilitle kendini, telefonunu uçak moduna koy, seni kimse rahatsız etmesin. Böyle acele yok, koşturmaca yok, aman birisi gelecek mi stresi yok. Mümkün olduğu kadar özel alanına sahip çık. Yapabildiğin imkanların dahilince, okey? Böyle duşta hızlıca ayakta koşturarak yapılan bir şey tercihen değil. İkinci olarak ortamı birazcık atmosferi kur. Yani demek istediğim şey müzik olabilir. Böyle enstrümantal, meditatif müzikler koyabilirsin arka plana. Işığı loş tutabilirsin, mumlar yakabilirsin, tütsü yakabilirsin vesaire. Yani Tantra'nın o ritüel alanını açmak çok önemli. Zaten partnerinle de cinsel deneyim yaşarken o, o ritüel alanını mümkün olduğu kadar açmak gerekiyor. Faydası inanılmaz çünkü normal günlük algımızın dışına bir yere götürüyor bizi bu prensiplere dikkat ettiğimiz zaman. Tamam, rahatsın, yatak odandasın, tek başınasın, sırt üstü uzan yatağına, mümkün olduğu kadar rahatla, gevşe, acele etmiyorsun ve bir kralsın sen. Kendine zevk vermek için bunu hak ediyorsun çünkü. Böyle bir yaklaşımla. Tercihen bir organik Hindistan cevizi yağıyla veya kenevir yağı da olabilir. Bu tür yağlar gerçekten penis sağlığı için çok iyi. Penisi besliyor ve kendini uyarmaya başlıyorsun. Bunun arkasından bu süreçte bir utanma duygusu geliyorsa, bir takım negatif duygular geliyorsa, tekrar acele etme, koşturma itkisi geliyorsa, bunlar muhtemelen senin ergenliğinden, geçmişinden getirdiğin bir takım alışkanlıklar veya oradaki bazı travmalar canlanıyor olabilir. Dolayısıyla da bunları fark ettiğin zaman bırak çıksınlar. Bırak çıksınlar. Onlarla savaşma, onlara takılma. Yani üzüntü veya öfke gibi duygular geliyorsa kus bu duyguları. Bir takım negatif düşünceler geliyorsa gözlemle, onlar gitsinler. Yani bir süre sonra bütün düşünceler kaybolur çünkü hiçbir şey sonsuza kadar sürmüyor.
Ve sen devam et tekrar. Tekrar tantraya odaklanmaya devam et. Peki nasıl yapıyoruz solo pratiği? Temelde boşalma kontrolü için bize çok faydası var. Bir zevk skalası olduğunu düşün. Ee, sıfırdan ona kadar. on patlamış olduğun ve zevkin en yüksek olduğu yer. dokuz geri dönüşü olmayan nokta dediğimiz yer. Yani bu noktayı geçtiğin zaman artık spermi prostat spazmlarla gönderiyor penisten. Dolayısıyla burayı, buradan sonra geri dönemiyoruz. Eğer dokuzsa o nokta senin için sekiz solo pratikte gelmen gereken maksimum seviye. Neden? Çünkü sekize geldikten sonra biraz daha gidersen o noktayı tetikleyebilirsin. Orayı geçmeden yediye altıya düşürüyorsun zevk seviyeni. Biraz böyle yavaşlıyorsun, rahatlıyorsun, nefesine odaklanıyorsun mesela. Bir takım ek teknikler vereceğim birazdan. Ama mesele sekizi geçmeyip yediye altıya düşüp belki biraz ereksiyon kaybı da olabilir, normal. Ama çok da düşmeden tekrar kendini uyararak yukarıda, yukarıya doğru gidiyorsun zevk seviyesinde. Ama yine sekizi geçmeden düş yediye altıya ve tekrar sekiz ve tekrar altı. Bunu üç kez yapıyorsun. Yükseldin, alçaldın, yükseldin, alçaldın. Bir kez daha yükselip alçaldın. Minimum. Ha, vaktin var, canın istiyor. Bunu dört beş kez de yapabilirsin. Ve sonunda boşalmadan bitiriyorsun. Evet, çok abes geliyor gelebilir kulağa, biliyorum. Zor geliyor olabilir. Bunun faydalarını bu videonun sonuna doğru biraz paylaşacağım. Ama bunları yaptığın zaman seks deneyimine geçtiğinde, partnerinle seviştiğinde göreceksin ki sevişmeyi uzatman çok daha kolay olacak. Boşalmayı kontrol altına alman çok daha mümkün olacak. Çünkü beynin artık öğrenmeye başladı. Hmm, evet, kontrol ediyorum, farkındayım, zevkimi kontrol ediyorum, irademle onu hafif aşağı çekiyorum, tekrar yükseliyorum vesaire. Böyle dalgalar şeklinde devam eden bir deneyim. Bunu hani bir iki kez yapmak belki yeterli olmayacak ama tekrar ve tekrar ve tekrar haftalarca, aylarca yaptığında bu artık senin e, alışkanlığın olduğunda göreceksin ki sekse bunun yansımaması imkansız. Şimdi destekleyici bazı teknikler, yöntemler önereceğim. Bunlardan birincisi araba kullanma metaforu. Özellikle de manuel vites kullan, kullanmayı biliyorsan bunu hemen anlayacaksın. E, araba kullanmıyorsan veya sadece otomatik kullanıyorsan manuel vitesin mantığı nedir? En azından şöyle bir araştır bak. E, gerçekten çok iyi metafor. Bunu sekste de kullanabilirsin. Şimdi normal hızlı gidiyorsun. Diyelim dördüncü vitestesin. Baktın ki e, riskli noktaya yaklaştın. Vites düşürmen gerekiyor. İlk vites düşürme pozisyonu değiştirmek. Özellikle partnerin içindeysen mesela giriş açını değiştirerek e, daha yukarı, daha yanlara doğru giriş çıkış yaparak zevki az, biraz azaltman mümkün olabilir. Ya da mesela çok derine girip çıkıyorsan yüzeye geri çekilmen, yüzeyde giriş çıkış yapman ya da yüzeydeysen ve çok zevk alıyorsan tersi bir şekilde derine girip derinde penetrasyon yapman senin zevk seviyeni kontrol altına almanı sağlayabilir. Bu bir vites düşürmek. Baktın bu yetmedi, hala çok e, sınırda gidiyorsun. O zaman yavaşlaman da gerekiyor. Yani penetrasyonu yavaşlatıyorsun. Dördüncü vitesten üçe düşmek yetmedi, ikiye düşüyorsun. Bazen bu da yetmez.
O zaman hemen hızlı bir şekilde, yani burada gerçekten arabayı bir rallici gibi kullandığını düşün. Tamam mı? Viraj var veya bir dik bir yokuş var veya hem dik yokuş hem viraj var. Vitesi çok ciddi düşürmen gerekiyor. Dörtten bire düşürebilirsin. Bu gerekiyorsa bunu yapacaksın. Yolun e, o anki koşullar ne gerektiriyorsa onu yapıyorsun. Bire düşürmen demek bu metaforda durmak demek. Yani duruyorsun. Penetrasyon yok. Hala içindesin partnerin ama penetrasyon yok. Evet, bazı kadınlar şey diyorlar. Yani pek çok durumda şu durma devam et sevgilim vesaire. Hani pek çok böyle talep gelebiliyor. Ama tantrayı öğrenmek istiyorsak partnerimizin de bize biraz yardımcı olması gerekiyor. Özellikle başlarda buna ihtiyaç duyuyoruz bir erkek olarak. Ha, ilerleyen süreçte artık durmadan da devam edebilecek hale geleceksin. Ama buralar çok hassas. Burada e, partner desteği gerçekten çok elzem. Bunları aynen solo pratikte de kullanabilirsin. Ya baktığın zevk seviyesi çok yüksek. Dördüncü viteste tam gaz gidiyorsun. Üçe düşmen gerekiyor, ikiye düşmen gerekiyor. Bu metaforu kullan. Yani özetle farkındasın ve iradeli bir şekilde kontrol ediyorsun gidişatı. Olayın sırrı bu. İlk seferlerde zorlanabilirsin ama yaptıkça yaptıkça ısrarla devam edersen bir gün gelecek. Çok önemli bir destek nefes. Çok farklı pek çok nefes tekniği var ama sana, sana önereceğim teknik çok basit. Mümkün olduğu kadar büyük bir nefes al ve onu tut. Uzun tutabildiğin kadar uzun tut. Alabildiğin kadar büyük nefes aldın ve tutabildiğin kadar uzun süre tutuyorsun nefesi. otuz saniye, kırk saniye. Tabii kalp, damar rahatsızlıkları varsa vesaire, hani doktora danışmadan bunları yapmamanda fayda var. Ama vücudun bir gerçeği var ki nefesini tutuyorsan boşalamazsın o sırada. Yani nefesini böyle büyük bir nefes alıp tutuyorsan o nefesi ısrarla, o anda vücudun boşalması imkansız. Dolayısıyla bunu hatırla. Gerek sekste, gerek solo pratikte çok işine yarayacak. Başka bir teknik, ayaklarını fark et. Ve yeri resmen ayaklarına tutmaya çalışıyorsun mesela. Veya yataktaysan dizlerini bük, ayaklarını e, yatağa doğru iyice bastır ve sanki yatağı kavramak istiyorsun ayaklarınla. Düz uzanıyorsa bacakların yine aynı şekilde. Ayak kaslarını tamamen kullan veya parmaklarını geriye çekebilirsin. Flex dediğimiz ayak parmaklarını kendine doğru çektiğim bir teknik var. Bunu uygulayabilirsin veya tamamen kasmayı uygulayabilirsin. Herkes de aynı teknik işe yaramayabiliyor ama ayak farkındalığı çok önemli. Ayaklarını fark et ve kullanabildiğin kadar kullan. Başka çok önemli bir konu anüsünü rahatlatmak. Şimdi biz genellikle erkekler olarak durumumuz daha da kötü. Pelvik tabanımızın farkında değiliz. Yani orada neler oluyor pek fark etmiyoruz. Perineum denilen bir bölge var. E, testislerle anüs arasında. P C kasının olduğu yer burası. Buraya dair bir farkındalık geliştir. Ve aynı şekilde anüs, yani anüsün etrafındaki kasların da kasılıp gevşeyebilmesi çok önemli. Bu bölgedeki gerginlik bizi boşalmaya doğru çok hızlı bir şekilde götürüyor. O iki bölgeyi fark edip aynı anda yavaşça şöyle bir kasıp, ondan sonra onu kasılı tutup bir süre Sonra ah, sesle beraber belki mümkün olduğu kadar gevşetme tekniğini öneriyorum. Bunu solo pratikten önce, seksten önce deneyebilirsin. Ee, o sırada çok baktın, gerildin, boşalmaya yaklaşıyorsun. Yapabiliyorsan tabii birazcık çalışmak gerekiyor. Ee, iyice gevşetebilirsin buraları. Şimdi beraber yapalım. Perineumu hisset. Anüsle testisler arasındaki bölgeyi. Anüsünü fark et. Bu büyük tuvaletini tutmak için kullandığın bir kas grubu. Şimdi ikisini beraber beşe kadar sayarak kasıyorsun. Sonra beşe kadar sayarak tutuyorsun. Sonra beşe kadar sayarak rahatlar, rahatlatıyorsun. Ha. Ben ses de ekliyorum destek olması için. Ama yani beşe kadar sayarak kas, biraz kasılı tut iyice, sonra uf, ağızdan nefes vermek de işe yarar. Bu şekilde gevşetiyorsun. Göreceksin ki gerçekten çok fark ediyor bu tekniklerle. Yani bunu fark ettikçe, alışkanlık haline getirince o evet sekse aktım, yaklaştım. Sadece bunu yaparak okey hadi devam ediyoruz yapabiliyorsun çünkü. Başka çok önemli bir destek sesi kullanmak. Genel olarak sesi kullandığımız zaman pek çok avantajı var. Bir kere tantrada enerji yükseltmemizi sağlıyor. Yani oradaki enerjiyi sen alıp yukarı doğru çekebiliyorsun sesinde. Belki şu aşamada enerjiyi hissetmiyorsun, bu abi neden bahsediyor diyorsun vesaire. Ama denedikçe göreceksin. Bir de başka bir faktör, ses vagus sinirimizi aktive ediyor. Vagus siniri de vücudun çok büyük bir sinir ağı ve gevşememizi sağlıyor. Vagus siniri tonu iyiyse o zaman daha rahatlayabiliyorsun ve tabii ki boşalma kontrolünde daha iyi taşıyabiliyorsun. Nasıl sesler? Aslında herhangi bir ses çıkarabilirsin. Yani senin içinden ne geliyorsa o sesleri kullan. Bunu kontrollü bir şekilde kullanmaya çalış ama yani kontrolsüz çıkan seslerini fark et. Aa evet şu an ses çıkarıyorum. Kendini dinle ve e, devam et. Sadece daha farkında olarak aynı şeyi yapmaya devam et. Ben, ben hiç ses çıkarmıyorum, ne yapacağım, nasıl yerde, bir yerden başlayacağım diyorsan ünlü sesleri kullanabilirsin. A, O, U ya da M sesi. Zevkli versiyonlarını ben çok seviyorum. Mesela A gibi. O, hmm. Herhangi bir ses aslında senin için çok faydalı çünkü ses tellerini kullandıkça zaten o dediğim etkiler geliyor. Burada hani çok fazla kural koymak istemiyorum. İçinden geldiği gibi ama dene ve gör. Gerçekten ses çok etkili. Şu ana kadar anlattıklarımın hepsi tantrik solo pratiğin temelleri. Bunları bu destek tekniklerle beraber deneyerek gerçekten yol kat edebilirsin. Biraz daha fazla fayda almak istiyorsan, yani bir sonraki seviyeye çıkmak istiyorsan sana önereceğim şey bir mastürbatör.
Bu Tenga Flip, Japonların ürettiği bir ürün. Bu bir yapay vajina. Başka markalar da var. Fleshlight gibi mesela veya Pipe Dream gibi pek çok marka var. Bir mastürbatörle çalıştığın zaman çok fazla zevk alıyorsun. Gerçek vajinaya yakın bir zevk veriyor ve seni çok daha zorluyor tabii ki. Çok daha farkında olmalısın. Çok daha kontrollü olmalısın boşalmamak için ya da boşalmayı kontrol etmek için. Dolayısıyla bir sonraki seviyede böyle bir şey almanı öneriyorum. yasak elmam nokta com'daki dostlarım bana bir güzellik yaptılar. Tantra on sayıyla on yazarak, tantra on kodunu kullanarak yüzde on indirimle bu ürünlerden herhangi birisini indirimli alabilirsin veya dükkandaki herhangi başka bir ürünü indirimli alabilirsin. Bu arada e, normal elinle solo pratik yaparken hani Hindistan cevizi yağı kullan demiştim. Böyle bir oyuncakla e, kullanamazsın. O yüzden de bir kayganlaştırıcı, su bazlı kayganlaştırıcı almanda faz, fayda var. Tercihen e, doğal olanı, mesela Durex Naturals çok iyi bir ürün. Penisinin sağlığı için önemli bunlar. Şimdi gelelim bu tantrik mastürbasyonun faydalarına. Videonun başında söylemiştim paylaşacağım diye. Ne faydası var abi diye soruyor olabilirsin. Yani boşalmadım, bitirdim. Ne olacak? Niye bunu yapayım? O zevkle patlamak, boşalmak varken niye böyle bir fedakarlık yapayım? Dene ve gör. Çünkü düzenli olarak böyle bir mastürbasyon yaptığında daha fazla zihinsel enerjin oluyor. Daha fazla fiziksel enerjin oluyor. Spor salonuna gittiğinde vesaire. Duygusal olarak daha olgun ve dengeli oluyorsun. Ruhsal olarak daha güçlü oluyorsun. NoFap diye bir e, hareket vardı, biliyorsundur. NoFap, mastürbasyon yok, porno yok anlamına geliyor. Biz burada mastürbasyon yapıyoruz ama boşalmadan bitirdiğin zaman gerçekten inanılmaz hissediyorsun. Ha, bunun tek negatif yanı nedir? Testislerinde ağrı olabilir birincisi. Testislerinde ağrı oluyorsa boşalmadığın için bunun için yapılabilecek pek çok şey var. Ee, bunu ben başka videolarımda da paylaştım, paylaşacağım. Kundalini yoga teknikleri var mesela, enerji sürekli yönlendirdiğin veya Tai Chi, Qigong gibi enerji meditasyonları, enerji teknikleri yapabilirsin. Yogadaki ters duruşlar mesela, baş duruşu gerçekten çok etkili, basit, yani çok basit değil tabii ama çok da zor değil, öğrenebileceğin bir teknik. İnternetten araştır, bul, boş mideyle, karnın açken bu teknikleri günde on dakika, yirmi dakika yaptığında ya da bu solo pratikten hemen sonra beş on dakika yaptığında testis ağrın da ortadan kalkacak. Fakat şunu da unutma, eğer başarılı olursan mesela otuz gün, kırk gün gibi süreçlere geldiğinde mutlaka bu enerji dönüşümü yapmalısın. Aksi takdirde prostatını riske ediyorsun. Yani nofap yapıp boşalmayıp uzun süreler prostatına ciddi zarar veren arkadaşlarım var. Dolayısıyla da e, önlemini al. Aman diyeyim, mutlaka enerjiyi yönlendir. Yani tamam ben boşalmıyorum, harika gidiyorum ama mutlaka enerji yönlendirmesi yap. Prostat sağlığın için çok önemli. Umarım beğenmişsindir bu videoyu. E, deneyimlerini, sorularını e, yorumlarda paylaş lütfen. Benimle çalışmak istiyorsan ücretsiz ilk randevu için aşağıdaki linkten bana ulaşabilirsin.